Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda RESUN LP60'ın kutu açılımını yapmıştık. Kısadan da bir çalıştırmıştık. Şimdi kurulumunu yaptım arkadaşlar. Sesini falan da göstereceğim. Hava çıkışlarını da göstereceğim sizlere. Şu an için ben gayet memnunum. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye hatta tek bir çıkışını da boş bıraktım. Görüyorsunuz şu çıkışını. Çünkü şöyle söyleyeyim. Hava istediğimden daha fazlaymış gerçekten. Bir de şu an akvaryum sayımız 8-9 civarı. Artık görüyorsunuz Yunuslara bir tane hava taşı burada, bir tane hava taşı burada. Pipo filtre ve yavruluktaki pipo filtreyi verdim. Yani buraya 4 tane hava veriyorum bir akvaryuma, yani siz hesaplayın artık. Burada 14 tane çıkış var demiştik. Ben bu 14 çıkışın yaklaşık şu an için 13 tane çıkışını doldurdum. Geri kalan akvaryumlara da göstereceğim sırayla. Körüklerine herhangi bir zarar gelmesin anlamında. Çünkü şöyle söyleyeyim. Check valve'lerden sonra vanalar koydum bu şekilde. Bu vanalarda da ayarlarını şöyle göstereyim. Yarım ayarlı. Mesela 3'te 1 oranında kıstım giden havayı. Hemen hemen hepsi aynı şekilde. Özellikle diskuslarda mesela çok fazla sirkülasyona yer vermek istemiyorum. Rahatsız olan bir balık dalgalı sirkülasyonla. Onlar da yine vanası bu şekilde. Hepsini sırayla anlatacağım. Sadece öncelik bir sesini de dinletmek istiyorum sizlere. Yani şuradaki çıkışı görüyorsunuz. Kapatacağım şimdi. Ortalıkta bir ses kalmayacak. Sadece su sesi kalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz herhangi bir ses vermiyor dışarı. Yani çok rahatsızlık verici bir ses derecesi yok. Yani kesinlikle LP20, LP60'lardan, LP40'tan pardon, hemen hemen daha sessiz bir hava kompresörü ev için. Gayet de uygun. 813 liraya denk geliyor arkadaşlar. Yani ben dünkü videoda fiyatını tam olarak söyleyememiştim sizlere. Yani piyasanın çok çok altında temin ettim ben bu hava motorunu. Diğer sitelere falan baktığınızda şu anki itibariyle fiyatlar bayağı bir uçuk derecede. Şimdi bakın şuradaki hava çıkışını ben kapatınca gücünü görüyorsunuz. Yani çıldıracak artık. Pipo filtreleri mesela özellikle. Yani bu biraz da tabii kısık bunlar. Tamamen açtığım hiçbir hava yani filtre yok. Pipo filtre yok pardon. Bırakıyorum arkadaşlar. Normale dönüyor. Yani ayarladığım gibi olacak. Görüyorsunuz tekrardan. Gayet de güzel, sessiz, kullanışlı bir motor arkadaşlar. Şimdi tabii benim birkaç da burada düzenim olacak. Düzenlemeler yapacağım yine hobi odamda. Gördüğünüz üzere şöyle yavaş yavaş geçireyim şu tarafa. Şimdi buralar biraz da dağınık, tadilat yaptım yine.
Şu küçük akvaryum, Red Tail'lerin olduğu akvaryum, full bob'ların olduğu akvaryum. Arkadaşlar bunları iptal ediyorum. Yani yine kullanırım muhtemelen de. Buraya bir tane daha ahşap bir set ayarladım, yapıldı. Yine içerisinde 3 bölümlü bir akvaryum var. Ve arkadaşlar burada benim biliyorsunuz kurmadığım üstteki akvaryumlar. Yüksek, sebebi yani yükseklikle alakalı bir durumdu. Yüksekte olduğu için kullanış durumum çok iyi olmuyor. Yani merdiven koysam da istediğim verimi alamıyorum. O yüzden bunu indireceğim buradan. Yeni yaptığım setin altına koyacağım. Onun üzerinde zaten farklı yine yeni bir akvaryumumuz var. Yani ne olacak? İki tane set. Bir tane set burada iki katlı. Bir tane set burada iki katlı olmuş olacak. Toplam 4 tane üretim tankımız olacak. Yine bu mobilya tanklarım devam ediyor. Yine diskusların akvaryumu devam edecek. Yani ortalama o 3 bölümlü, bu da 2 bölümlü. 5 akvaryum o şekilde. 6 akvaryum, 7 akvaryum, 8 akvaryum ve bu da 9 akvaryum olacak arkadaşlar. Tabii bunun içerisinde 9 akvaryumda da Yunuslarda yine kuluçka sistemimiz devrede olacak. Yavruluk sistemimiz yine devrede olacak. Yine aynı şekilde Tropheus'ların yavruları için hava çıkışı devrede olacak. Yani bize hava şart. Hava gerekli. Güzel bir sistem olacağına inanıyorum. Yani biliyorsunuz küçük bombeli bir akvaryumla yani 1.20'lik bir bombeli akvaryumla ilk başlarda videolar atıyordum. Oradan buralara geldik evde. Yani ben bunu uzun senelerdir yapıyorum ama artık bu sene çok fazla çeşit beslemeye başladım. Tamam balıkları hepsini daha önce tek tek besledim ama benim için farklı dünyalar hepsini bir arada besleyebilmek. Yani özellikle şu yunusları biliyorsunuz. Herkes yunusları bu şekilde olduğu için bunlara da hayranlar yani. Yavruların gelişimlerini size göstermek istiyorum. Yaklaşık arkadaşlar bir ay oldu. Bir ayda balıklarımızın boyları, boyutları artık görüyorsunuz Yunus kılığına girdiler. Hepsi bunlar Artemia ile oluyor arkadaşlar. Canlı Artemia, yani kabuklu, kabuksuz, bu kabuksuz Artemia'lar var piyasada. Bunlardan verenler oluyor. Tamam, o da güzel bir yem ama yine bu şekilde kullanmış olduğumuz canlı Artemia'da da yavrularımız kısa sürede hem renklerini hem de bu şekilde güzelliklerini almış oluyorlar. Normal yemlere de geçmeye başladık artık. Sadece Artemia vermiyorum. Hem Artemia veriyorum işte sabah, akşamleyin de normal Seradiscus, Tetradiscus onlara başladık. Yani 1-2 hafta sonra da küçük küçük parçalar halinde dana yüreğine geçmiş olurum.
Hızlı büyüdüler. Güzel büyüdüler. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani ölüm olmadan büyüdü arkadaşlar. Çok soruyorlar hani balık yunuslarda çok ölüm oluyor işte nasıl bakıyorsun diye. Yani sistemi bu arkadaşlar. Ben şu ana kadar kolay kolay yavru yunus öldürmedim. Yani ilk dönemlerde. Yani şimdi bunları farklı bir yere aldığımız zaman tek tük olacaktır elbette. Çünkü su değişimleriyle alakalı, adaptasyonla alakalı ister istemez görebiliyorsunuz ölümlerini. O da bir iki tane mutlaka oluyor. Hani olmaz diyemem, kimseyi de burada kandırmayalım şimdi. Yine ben tekrardan size Artemia çıkarım setimi, kendi yapmış olduğum Artemia çıkarım setini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben kavanozdan bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani Max setim bozulduğu için, yani bozuldu derken altındaki tapası bozuldu. Tapa yeri bozuldu. Ne yaparsam yapayım, yani silikonla falan da denedim. Onu oraya sabitledim ama yine kaçırıyor arkadaşlar. Yani dışarıda çıkartmaya çalışıyorum Artemia'yı. Oda sıcaklığım çünkü benim hep 25-26 derecelerde. Odam sıcak. Ama dediğim gibi bozulduğu için maalesef artık bu sisteme geçmeyi çözüm olarak gördüm. Şöyle de göstereyim. Sabah attım arkadaşlar Artemia'ları. Sabah, önümüzdeki sabahta alacağım zaten. Çıkım yavaş yavaş başlamış. Yani çoğu da çıkmış diyebilirim sizlere. Kıpır kıpır şu an içerisi. Bayağı bir Artemia'mız oluşmuş zaten. Yani bendeki Artemia'ların tabii kalitesiyle alakalı. Sizi yani nereden kullanıyorsunuz bilmiyorum. Ben gayet pahalı bir markanın Artemia'sını kullanıyorum arkadaşlar. Şu an aklımda değil ama çok istediğim verimleri kısa sürede ulaştırıyor bana. Dediğim gibi sabah hazır olmuş olacak tamamen. Yani %100 neredeyse %85, %90'a yakın bir çıkım alıyorum çünkü ben. Tabii Artemia'ya verdiğimiz balıklarımız burada. Yavru yunuslarımıza veriyorum arkadaşlar. Tabii ki Tropheus yavrularımıza veriyoruz. Bunlar da görüyorsunuz hızlı büyüyorlar. Yani bir de diğer yunus yavrularına göre çok çok büyükler, iriler yani. Bunlar yaklaşık bir haftalık, 10 günlük balıklar. İşte Tropheus'lar geldiğinde 3-5 tane yavru vardı. Diğerleri yumurtaydı arkadaşlar biliyorsunuz. Kafa göz çıkmış yumurtalardı. Onlar da büyüdü. Artemia yemeye başladılar. Burada bu şekilde onları da besliyoruz. Tabii benim Tropheus'larım ışık yanınca direkt bu şekilde köşeye alıyorlar arkadaşlar kendilerine. Bakın şimdi ışığı kapatacağım. Ben ışığı kapattıktan sonra normal bir şekilde düzen başlıyor.
Bunlar ışığa duyarlı değil arkadaşlar. Ne yaparsam yapayım ışık yanınca kendilerini streste hissedip köşede toparlanıyorlar. Yani az çok bana da alışmaya çalışıyorlar. Yani yem attığımda geliyorlar artık, eskisi gibi kaçış falan olmuyor. Ama benim temennim bunları da elden besleyebilmek. Çünkü ben yunusları biliyorsunuz hep elden alıştırdım. Beni gördükleri zaman direkt cama gelirler. Elimin önüne bakarlar. Elimin içinden yem yerler. O yüzden Tropheus'ları da alıştıracağız. Temennimiz o yönde. Burada arkadaşlar yunusları da gösterecek olursak. Ben tabii burada değişiklikler yaptım yine. Şöyle kısadan gösteriyorum. Fark edenler anladı bile şu an. Kumunu çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten çıkartı çıkartmaz kumu, su çok güzel bir şekilde netledi. Yani ortada gezinen partiküller, toz parçacıkları falan kalmadı. Yani bir dahaki su dip çekiminde de komple zaten şu dipte kalanları da çekmiş olacağım. Yani artık görüntü olarak güzel oldu. Bu arada yunusların formlarını da görüyorsunuz. Hemen hemen her videomuzda da bunları çekmeye, göstermeye çalışıyorum. Değişim de başladı artık yunuslarımızda. Kafalar oluşmaya başladı. Zaten kafalarımız hemen hemen belliydi. Artık üzerine koyuyoruz. Görüyorsunuz mesela şu genç balığımız kafası. Kafa yapıları. Mesela arkadaki balığımızın kafa yapısı. Beyazlar için de uğraşıyorum. Beyaz yunuslar için de. Ama arkadaşlar sanırım yani kafalı bir ırk olduğunu söyleyemem. Şimdiye kadar yani bakımlarla alakalı kafa yapılarını biraz belli etmelerini beklerdim açıkçası ama herhangi bir hareket yok. Yani sanırsam normal düz yunus şeklinde olacak beyaz yunuslarımız. Yani kafalısını bulursam tabii ki sizler için getirmeye çalışacağım. O da bir istisna bizim için. Arıyorum yani güzel balıkları. Görüyorsunuz. Tiplerimiz bu şekilde. Gayet güzel olacaklar arkadaşlar. Tabii buradaki soğutma fan sisteminden de biraz bahsedeyim sizlere. Yani bunu çok soranlar olmuş özellikle yaz aylarında. Derecemi de şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar. Ben biraz önce tabii burada bir tadilat yaptım. İki tane fanın kablosu çıkmış. Onu değiştirdim. Değişimini yapmıştım yani. O yüzden suyumuz tabii iki tane fan çalışmadığı için biraz ısınmış. Yaklaşık 2 saate de su tekrardan 21-20 derecelere falan inecektir. Şu an 21.9 arkadaşlar su soğukluğu.
Yani ben bunu 20'lerde tutuyorum biliyorsunuz. Daha önce bununla ilgili bayağı uzun bir video çekmiştim. Fan sistemi de şu şekilde. Yani 300 litre bir tank için yaklaşık 6 tane veya 8 tane fan kullanabilirsiniz. Bu fanlar da 12 voltluk bilgisayar fanı arkadaşlar. İstediğiniz elektronikçilerde mevcut. Basit bir sistem veya kapağın altına, alt tarafına yapıp kullanabilirsiniz akvaryumlarınızda. Biliyorsunuz sıcak su bazı balıklarımız için de yani diskuslar haricinde zararlı olabiliyor. Sevmiyorlar çok fazla sıcak suyu ve de rahatsız ediyor yani balıklarımızı. Hastalanmamak için önemli. Standart tutmaya çalışıyoruz su sıcaklığını. Benim oda sıcaklığım normal olduğu için mesela buradaki yunuslarımızın da derecesini şu şekilde gösterebilirim. Onlar da 25 derecede stabil arkadaşlar. Yine Tropheus'lar da yine aynı şekilde 25 derecede stabil. Sadece burada yüksek olan diskuslarımız var. Onlar da biliyorsunuz ısıtıcı hala orada devam ediyor çalışmaya. 31-32 derecede sevdikleri için ve renkleri bu şekilde çıktığı için diskuslarımız sıcak suyu seviyor arkadaşlar. Lepisteslerimizde yine durumu gösterecek olursak. Görüyorsunuz burası da bayağı büyüdüler. Red tail'lerimiz. Yani bayağı bir yavrumuz var artık. En son doğuran dişinin yavruları bunlar. Tabii bunlara da Artemia veriyoruz. Artemia ile bu şekilde büyüyorlar. Büyümeye devam. Bunlar da gayet güzel oldular. Alttan gelen yavrular artık hani yaşlı dişilerimiz, erkeklerimiz de bize veda ediyor. Mesela şu erkek büyük ihtimal bize bir veda edecek. Yani lepsislerde arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Erkekler biraz daha erken ölüyor dişilere göre. Aklınızda olsun. Yani bunların ömrü 1,5, bilemediniz 2 yıl kadar. Ömrü kısa bir balık. Yapacak bir şey yok. Onlara bu süreçte çok iyi bakmamız gerekiyor. Görüyorsunuz zaten halinden de belli artık. Bayağı yaşlı bir erkeğimiz çünkü bu. Bununla büyük ihtimal vedalaşacağız. Rengini falan kaybetmiş çünkü. Diğer balıklarımıza göre rengi biraz daha soluk. Yani anlaşılıyor. Bu şekilde anlıyorsunuz zaten balıkları. Goldlarımıza da şöyle bir kısaca göz atalım arkadaşlar. Tabii netlerse görüyorsunuz goldlarımız bu şekilde.
Onlarda da rafya arasında bayağı bir yavru var. Bunlardan birkaç tane dişimiz vardı. Doğum yaptı. Bayağı bir fazla yavru var rafya arasında. Onu da sadece işte sabahleyin Artemia verirken görebiliyorum. Onun haricinde göstermiyorlar çok fazla. Saklanıyorlar arkadaşlar. Çünkü anne baba biliyorsunuz full gold'larda yavrusunu yiyen bir tür. Çok fazla müsaade etmiyor ortalıkta serbestçe yüzmesine, dolaşmasına. O yüzden şimdilik rafyanın içerisindeler. Tabii bunların da yerini değiştireceğiz. Artık yani yine aynı suyla koyacağım ama tabii yine bir adapte olma süreci başlayacak ama güzel bir akvaryum ayarladım bunlar için de. Mevkileri falan çok güzel olacak çünkü. Yine dış filtre kurar mıyım, kurmaz mıyım onu bilemiyorum. Ama o bulundukları ortam güzel olacak. Bitkili bir akvaryum düşünüyorum çünkü. Yani beraber zaten süreci göreceğiz arkadaşlar. Buradaki hava çıkışında biraz kısık ayarladım. Lepistesler çok fazla sevmiyorlar çünkü rahatsız oldular ilk başta tam verdiğimde. Buraya da biraz daha az verdim havayı. Bu şekilde arkadaşlar sistemimiz. Yani genel itibariyle RESUN LP60'tan çok memnunum. Yani ortalıktaki kablo yaygarası kalktı. Farklı farklı yerlerdeki hava motoru durumu kalktı. Tek bir yerden maksimum derecede bir hava gerçekten hobi odam için istediğim sonucu veriyor. Yani zaten pipo filtrelerin görevinden de anlıyorsunuz. Daha önceki hava çok fazla etkili değilmiş. Onu anlamış oldum. Yani şimdi pipo filtreler tamamen işe yaramaya başladı diyebilirim. Yani çünkü temizliklerini onlar da hızlı bir şekilde yapıyorlar. Akvaryum netleme mesela ben şurayı yaklaşık 2 saat önce kumunu değiştirdim. Şu anki netliği görebiliyorsunuz. Ya bir de su değişim falan da yaptım yani buraya. Burası bayağı bir batıktı. En zor olaylardan birisidir akvaryum, kurulu akvaryumun içinden toprağını çıkartmak, kumunu çıkartmak. Ona rağmen arkadaşlar durum vaziyet bu. Yani çok fazla böyle bir tozlu olayı yok zaten. Memnunum şu anki durumdan. Yani bir dahaki süreçte aklınızda olsun. İnce mercan kırığı ve yani bilmediğiniz bir markayı almayın arkadaşlar. Yani bilindik bir markaydı aslında, kötülemek istemiyorum şu an ama benim şansıma muhtemelen bu şekilde çıktı. Ben firmayla da görüştüm. Tabii alım kullanıldığı için çok fazla bir şeyler olmadı arkadaşlar. Yani doğruyu söylemek gerekirse etkileri olmadı. O yüzden artık yapacak bir şey yok.
Yani kısacası alırsanız da mercan kırığını bu şekilde alın. İri taneli olanlardan alın. Kafanız rahat olsun. İri taneliler bu şekilde. Bünyamin de orada bize poz veriyor. Görüyorsunuz Bünyamin'in halini. Bir tane daha böyle vatoz arıyorum. Yunusların yanına koyacağım. Orta halde bir tane daha bulursam da yine Tropheus'ların yanına koyacağım. Çünkü yosunlanma ve yağlanma aşırı derecede olmaya başladı. Yani su değişimi yapmama rağmen yine de bir yağlanma söz konusu arkadaşlar. Tabii ki sump sistemi yaptıktan sonra tekrar bir bakacağım ama bu süreçte de vatozu düşünüyorum. Büyük bir vatoz alacağım tekrar. Ki akvaryumlarımızı korusun. Yosundan, diğer şeylerden uzak tutsun. Yani vatozun akvaryumlar için önemli olduğunu herkes biliyor artık. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenip, videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayalım. Bu ara güzel izleniyoruz zaten sizler sayesinde. Sizden ricam yorum atarsanız, beğenirseniz videomu çok mutlu olurum. Ve çekiliş videosu hakkında da tekrardan hatırlatmamı yapmak istiyorum. Çok az bir abonemiz kaldı. 3000 abonede demiştim, 3 kişiye 100 TL ödülü vereceğiz. Çekiliş videosunu da ekliyorum her videomun altında. Videoma gidip yorum atarsanız, ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok şansınız vardır demektir. Ve benim Instagram'ı da takip ederseniz çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Çekilişi ben zaten Instagram üzerinden duyuracağım. İlk olarak Instagram'dakiler duyacak. Daha sonra YouTube'da belirtmiş olacağız. Belki belli de olmaz, YouTube'dan canlı yayında açabilirim. İkisinden biri seçenek var. Yani abone sayımız tamamladıktan yaklaşık bir hafta içerisinde zaten çekilişi yapacağım arkadaşlar. Herkesin bilgisi olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi hobiler.